Merhaba arkadaşlar, Tarif Perisi kanalıma hoş geldiniz. Cepli sandviç poğaça tarifi paylaşacağım sizlere bugün. Tadı çok güzel oluyor, muhakkak deneyin. Hemen de başlayalım. 1 su bardağı ılık sütümüzü bir kabımıza alalım. Ardından 2 yemek kaşığı kadar şeker ekleyelim. Ve 1 paket kuru mayamızı ekleyip karıştırmaya başlayalım. Karıştırdıktan sonra 2 adet yumurtamızı sarısı ve akını ayıralım. Akını kabımızın içerisine alalım. Ardından 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 su bardağı maden suyu ekleyelim. Ve 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekleyip karıştırmaya devam edelim. Hamurumuz için 6 su bardağı un tamamen yeterli olacaktır ama ilk başta 3 su bardağı ekleyip karıştırıyorum. Güzelce karıştırıp yoğurmaya başlayalım. Cepli poğaça tarifimi çok seveceksiniz. Tam kıvamında ölçülü bir hamur oluyor, ölçülü bir tat oluyor. Kesinlikle çok beğeneceksiniz. Geriye kalan 3 su bardağı unumuzu da azar azar ekleyip yoğurmaya devam edelim. Cepli poğaça tarifimi yaptıktan sonra görüş ve önerileriniz için yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Instagram linkimi de videonun hemen altına bırakıyorum. Instagram'dan da beni takibe alabilirsiniz. Hamurum tam olarak istediğim gibi oldu. Bu şekilde hafif ele yapışan ama yumuşak bir hamur elde ettik. Üzerini bir streç filmle kapatıp ılık bir ortamda 45 dakika kadar mayalanmasını bekleyelim. Hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Artık hamurumuzu tezgahımızın üzerine alıp bu şekilde açalım ve mandalina büyüklüğünde parçalar elde edelim. Bu şekilde yuvarlayıp dizelim yan yana. Tekrar mandalina büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayıp kenara koyuyorum arkadaşlar. Bu tarif çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Okula giderken beslenme çantalarına da koyabilirsiniz isterseniz. Yuvarlamış olduğumuz hamurlarımızın üzerine bir bez yardımıyla bu şekilde üzerlerini örtelim ve 5 dakika kadar bekleyelim. Biraz daha mayalansın. Mayalanan hamurumuzun ardından artık yapım aşamasına geçebiliriz. Bir kaseye yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyalım ve artık hamurumuzu bu şekilde tezgahımızın üzerinde yuvarlak bir biçimde açalım. İnce ve büyük açmaya özen gösterelim. Kalın olmasın arkadaşlar. Bu şekilde yapmanız yeterli olacaktır. Açmış olduğumuz hamurumuzun arasına sıvı yağımızı bu şekilde sürelim. Bu işlem hamurumuzun birbirine yapışmamasını sağlayacak. Hamurumuzun bir ucundan tutup bu şekilde üst üste gelecek bir biçimde katlayalım.
Katlamış olduğumuz parçanın da üzerine sıvı yağ ile bu şekilde gezdirelim ve tekrar yan bir biçimde katlayalım. Cepli poğaça tarifimizin görüntüsü ilk olarak böyle görünüyor. Tezgahımıza birazcık sıvı yağ sürelim tekrardan ve bu şekilde hamurumuzu tekrar açmaya başlayalım. İnce bir biçimde olacak bir şekilde açalım. Elinizden geldiğince ince açın ki zaten daha sonrasında yağ sürdüğümüz için de tekrar kendi kendine toparlanıyor. Bu yüzden açabildiğiniz kadar açın. Gördüğünüz gibi biraz toparlanmaya başladı tekrardan. Arasına tekrar sıvı yağ sürüyorum yapışmaması için. Bu şekilde katlıyoruz. Ve tekrar arasına sıvı yağımızı sürüyoruz yine. Bu katın da yapışmaması için. Sürdükten sonra yan kenardan tutup üst üste gelecek bir şekilde katlıyoruz. Açmış olduğumuz hamurlarımızı yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize yerleştiriyoruz. Bir yandan da fırınınızı açın arkadaşlar. Isınmaya başlasın. Ben cepli poğaça tarifini çok sevdim. Hem çok pratik, hem az malzemeli, hem de tadı çok lezzetli. Çaylarınızın yanında yapılıp yenilebilecek şahane bir lezzet. Cepli poğaçalarımızın üzerine az önce kullanmış olduğumuz yumurta aklarının sarısını bu şekilde karıştıralım ve sürelim. Videomu izledikten sonra destek amaçlı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Her birine sürmeye devam ediyoruz. Bu şekilde yayarak sürelim. Poğaçalarımızın üzerine bu şekilde susam kullandım ben arkadaşlar. İsterseniz haşhaş da dökebilirsiniz veya sade de bırakabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Artık cepli poğaçalarımızı fırına gönderebiliriz. Önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırında kızarana kadar bekliyoruz. Ben yaklaşık 20-25 dakika beklettim. Ve tam istediğim gibi kızardı. Tıpkı bu şekilde. Cepli poğaçalarımızı birazcık bekleyelim ılıması için. Arasına kaşar peyniri kullanacağım ben. Biraz kıvırcık marul ve dilimlemiş olduğum domatesleri bu şekilde arasına yerleştireceğiz birazdan. Poğaçamız nar gibi kızarmış, tam istediğim gibi olmuş. Bu şekilde artık aralarını açalım. 3 katmanlı oluyor zaten poğaçamız. Her bir katına da istediğimiz malzemeyi ekleyebiliriz. Ben kaşar peyniri, marul ve domates kullandım ama siz tercihen farklı malzemeler de ekleyebilirsiniz. Salam ekleyebilirsiniz mesela. Çocuklarınız nasıl seviyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. İlk katına dilimlemiş olduğum kaşar peynirini ekledim. Ardından ikinci katına domatesimi ve son olarak üçüncü katına da marul eklemek istedim. Tıpkı sandviç gibi oluyor. Tadına zaten bayılacaksınız. Muhteşem oluyor ve pratik oluyor.
Bu şekilde görüntüsü de şahane. Diğer poğaçalarımıza da malzemeleri eklemeye devam ediyorum. İlk olarak kaşar peyniri, ardından domates ve üçüncü katmanına da marul ekliyorum. Poğaçanın hamuru o kadar güzel ki isterseniz sade de bırakabilirsiniz. Tamamen sizlere kalmış. Cepli poğaça tarifimiz hazır. Artık servis edebilirsiniz. Tadı ve görüntüsü şahane. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.